Vallahi işte.
Kaç kişi kaldı?
Burada mı? Yok, burada bir 10 kişi var, 15 kişi var. O gelinlerin de var.
Şu anda bütün evler dolu.
Yani Baskil'de bütün köyler, bütün köylerin hepsini sayarsa aşağı yukarı 45-50 bin civarında insanımız Malatya'dan işte buraya göç etti. Başka da bir şansımız yok. Ama işte bizim şimdi tabii kayısı bahçelerimiz inşallah iyi olacak. İşte iki tane mühendis gönderdi. Onlar da geldi yer tespitinde bulundular. Onlar da inşallah evler full dolu. Yani şu anda böyle tek hane olarak, aile olarak tek başına kalan hiçbir aile yok diyebilirim.
Zaten bizim nüfusun yüzde...
Aşağı yukarı orada bir 100 bine yakın, bir 100 bin civarında bir nüfusumuz var. Onun 50 bini geldi.
Sahil köylerimiz var.
Yani sahil köylerimizde şu anda böyle daha çadırlarda, şeylerde küçük yani böyle...
<clears throat> Malatya'da oturuyorum ben. Oradaki TOKİ'lerde oturuyorum. Evlerimizde bir yıkıntı, bir yıkık falan bir şey yok ama artçılar devam ettiği için, çocuklar da psikolojisi bozuldukları için biz buraya geldik. Ama benim evimin yıkılmaması şu anlama gelmiyor. Çünkü orada bir sürü evi yıkılan, sadece elbisesine, üstündeki elbiseyle buraya gelen bir sürü insan biliyorum, tanıyorum. Şu anda hep her evde 2-3 ailenin oturduğunu biliyorum. Yani Allah yardımcımız olsun. Ben de geldim, işte burada bekliyoruz. Biraz bakalım hele sonumuz ne olacak. Baskil nüfusu, inanın ben İstanbul'a da daha önce gittim. Çarşı merkezinde saat 11'de gittiğiniz zaman İstiklal Caddesi'nden bir farkı yok. Yani araba park edecek, insanlardan geçilecek bir şey değil. İşte kiralık ev, Baskil'de kiralık ev bulunmuyor. Yani ben 58 yaşındayım, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Baskil'de kiralık ev yok şu anda. Köyler dahil. TOKİ'ler dahil, köyler dahil şu anda kiralık ev yok. Malatya'da kimse kalmadı. Yani 100 bin nüfusumuz vardı orada. Şu anda orada kimse kalmadı. Belki bunun bir %10'u, 15'i dışarıdaki illere gittiler ama çoğunun Baskil'de olduğunu biliyorum.
Şu anda bizim evimizde bir 20'ye yakın misafirimiz var. Benim Elazığ'da da bir evim var. Şu anda onların burada kalması sebebiyle akşamları gidiyorum. Muhtar olmam sebebiyle de gündüz sabah erkenden geliyorum. Şu anda Baskil nüfusu 50 bin civarında. Yani köylerimizde dahil edersek. Şu anda işte her evde 2 tane, 3 tane aile bulunmaktadır. İnşallah buraya işte devletimiz tarafında bu şimdi yeni yapılacak, yani yıkılacak evlerle beraber, ağır hasarlı binaların yıkılmasıyla beraber çok acil konteyner ihtiyacımız olacak buralarda. Eğer devletimiz işte AFAD tarafında bu her mahallenin, köylerimizin ihtiyacına göre konteyner falan gönderirse, insanlar buralarda işte ailelerin biraz daha rahatlaması, yani insanların biraz daha azalması, bu şekilde o konteynerlere yerleşmeleri gerekir.
Bana büyük geldi. Buna bana uygun. Ya vallahi çok çıkıyor. Ya vallahi çok çıkıyor.